Şimdi benim arkadaşlarım var orada. Onları pek şey yapmak istemedim.
Ha, bıraktın sen.
Uzak tutuyorum.
Tamam, anladım.
Ondan sonra e, ben dedim onları ben sürükledim buraya.
Ha, Tamam.
Ay yazık. Ne sohbet yap yaparız onlarla.
Olabilir. Olabilir.
Onlar canlaşır
Dün program vardı, çok güzel gitti. Sen onu seyrettin mi?
Dünkü.
Yok.
Dünkü program çok güzeldi.
YouTube'dan tıklayın. Hemen YouTube'a yükledik. Oradan izleyin. Süper bir program oldu.
Afiyet olsun, ben rahatsız Yok, Şey yapacağız kanka.
Ama gel bir şey yok. Tamam, peki.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Afiyet olsun. Ne oldu? Niye mi seslendin sen?
Tavuk yetti mi? Söyleyeyim mi? İlave kızartsınlar mı?
Evet istiyoruz.
Başka isteyen
Doymadık, doymadık.
Ben doydum.
Ben doymadım.
Ben de doydum.
Ben doymadım.
Burada tavuk var, vereyim mi?
Burada tavuk var, vereyim mi?
Yok, doydum doydum.
Blöf yemedi.
Hani birisi elini kaldırsın diye uğraşıyorum. Ben de doymadım diye. Ama onu göremediğim için orada çiçeğin arkası.
Hı? Doydun mu?
Vereyim bir tane daha bak, bunu da bitirirsen sen kesin Süpermen olursun.
O ne balığı?
Bu ahtapot
Tavuk balığı.
Tavuk balığı. Ahtapot balığı.
Tavuk balığı.
Yiyeceğim ahtapot balığı.
Yersen Süpermen olursun, yemezsen örümcek adamda kalırsın.
Huluk, huluk
Bu arada tavuk balığı diye bir balık var.
Var zaten.
<laughs> Adı diğeri de zahmetsiz galiba onun.
Mezgit diye biliyorum ama.
Yok, fener balığı.
Fener balığı, tavuk balığı, fener balığı.
Hayır, tadı eti tavuk gibi.
Ablacığım bir peçeteyi bu tarafa biraz, biraz verir misiniz ya?
Tamam.
Alalım.
Ergenekon çağırayım birazcık yesin ya. Var mı orada?
Ergenekon'u çağırın. Ergenekon beraat etti geçen ay. Geçen on beş gün önce.
Beraat etti. Anca çocuk beraat.
Kurtulduk, ancak kurtulduk ya. Kaç sene sürdü dava. Ha, teşekkür ederim. Kaç sene sürdü dava, yeni beraat ettik. Ama gerek kalmadı cücü. Biz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nden tazminat almak üzere beraat ettik. En büyük tokadı yedi Fethullah Gülen bizden. En büyük tokadı. Parasını aldık Fethullah Gülen'in, biliyor musun?
Evet.
Bu kime nasip oldu bu? Ya bana nasip oldu. Ya. Ödemek zorunda kaldı.
Ergenekon mu? Ya Ergenekon şimdi şöyle, Türk ordusunun komutanlarını Şimdi
bak.
Önce bizi aldılar, öğret öğretim üyelerini sonra onları aldılar. Onlar, onlar balyoz diye geldi.
Önce kaptanı aldılar, sonra Türk ordusunun komutanlarını falan aldılar. Ondan sonra şeylerini aldılar, Türk ordusunu zayıflatmak için. Bu operasyonun ismine Ergenekon dediler. Halbuki Ergenekon bir destan, Türklük destanı şeyden çıkma.
Maksat milliyetçiliği karalamak.
Geçen, geçen gün de dava sonuçlandı. Onu anlatıyor.
Ben bilmiyorum da o yüzden.
Sonuçlandı dava.
Böyle bu davalar illa bana bir uğrar. En kötüsü de Selimiye Kışlası'nda üç gün geçirdim. Oraya şey geldi, Danimarka Büyükelçisi değil pardon, İstanbul Konsolosu geldi. Burada bir vatandaşımız var dedi, beni aldı götürdü.
Tabii ki.
Anladım.
Nasıldı biliyor musun? Buraya kadar su o su değil. Ayakta durmak zorundasın.
Hmm.
Su değil o. Ne bırakıyorsan oraya su.
Anladım.
Böyle uyuyorsun, birbirinize yaslanıp uyuyorsunuz.
Üç gün.
Üç gün sonra ulan ne olacak burası dedim. Allah'ım ne zulüm dedim bu ya. Çoğu kimse orada yok oldu. Götürdüler, öldüler. Yok şey ettiler. Onun için böyle bir alçağın şeyden bahsediyorum. doksan altı yaşında can veremedi pislik biliyorsunuz.
Kenan Evren.
Kenan Evren veremedi.
Evet. Çeke çeke gitti.
Evet.
Hala da çekiyor. Dur.
Öldü abi.
Onun çekmesi bitmemiştir. Onun zamanı uzadı ya.
Oo, daha yok. Onun zamanı uzadı. Kaç kişinin cinayeti var? Ben sana söyleyeyim, bin yüz seksen kişi saydık.
Bir tane daha tavuk Baba,
Çıktıktan sonra araştırdık. bin yüz seksen kişi Selimiye'den sağ çıkmadı.
Acı var.
Kayıp dediler. Kayıp.
Bak anne de varmış.
Burada yok dediler.
Bildiğin işkenceyle katlettiler.
Bazılarını götürdüler. Hasta olanı kay- kaybediyorlar. Hasta zaten.
Şey
Hasta gider haber verir hastaneye yatırırsan. Onu yok ediyorlar.
Selam, selam.
Oo, selam selam candaşım gel. Buyur.
Kaptanım, yok rahatsız olmayın.
Gel, gel.
Nasılsınız?
Tavu- tavuğun geliyor yolda. Dedim ki ya dedim. Tavuğun nerede dedim. Ömer'im vallahi bak sor bak.
Önce Ömer nerede? Onu bir sorsaydın.
O yolda dedi.
Merhaba, hoş geldin. Selam selam.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk. Merhaba.
Nasılsınız?
Gel otur böyle gel. gel.
Kaptanım ben kimsenin yerini almayayım ya.
Yok kimsenin yerini almadın. Yiyen kalkıyor zaten. Gel.
Onun yeri yan taraf.
Merhaba.
Beray sen yana geç.
Nasılsınız?
İyiyim vallahi.
Gel abicim.
Şimdi geliyor şimdi.
Beni çağırmışsınız.
sen. Tabii çağırdık seni.
Özlemişsiniz.
Tabii yemeği, yemeğini yemedim bugün. Seni takip ediyor, Ondan.
Ondan mı?
Bu arada şey Mesut Hanım'a haber versenize. Ömer geldi. Kim haber verir bilmiyorum ama.
Roger.
Hacı mı verir?
Hacı dayı.
Bunu alın da sana servis açacağım.
Yok, sık, sıkıntı yok kaptanım, alırım ben.
Yok yok sıkıntı ya, bunları bırak.
Alırım ben.
Tamam şimdi sana ee, sevdiğin mezelerden bir tanelerinden hangisini istiyorsan tazeleyeceğiz.
Ya hiç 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 gerek yok abi.
Olmaz.
Abi hiç gerek yok.
Vallahi olmaz. Ömer, Ömer'le olmaz bu iş.
Tamam yeterli.
O hayır. Ömer'le yetmez bu işler. Ömer'le biz yeriz arkadaş.
Kaptanım mevcut olanlar yeter bize.
Tamam. İçki? İçmiyor. Bira? Hayır.
Pek alkolle benim çok aram yok. Hiç sevmem yani.
Şurada bir şey var, spesifik isterim.
Sıkıntı yok.
Hı hı. Hı hı. Buraya bir garson gö- gönderin ya. Arka taraf.
Fazla bardak var mı temiz masada?
Dur ben bir ilgileneyim
Ya bir söyle ya, bir, birisi dursun şurada.
Onun burada.
En yağlı müşteri masası.
Temiz mi bu?
<laughs> Tamam.
Temiz bardak.
Teşekkür ederim.
Bu ayran içilmedi.
Hı hı.
Tamam kardeşim.
Fethi yolunda.
Bu şeyi aradım bugün kaptanım.
Hı.
Ee, Aydın Kaptan.
Ha?
Aydın Kaptan. Sinop.
Ha?
Aradım.
Ha?
Kemal'den almıştım telefon numarasını.
Ha?
İşte konuştuk yani hani nasıl kuracağım, nasıl kullanacağım ilacı falan filan diye. O da anlattı.
Hı hı.
Ee, gönderecek.
Tamam.
Konuştuk. Aha.
O zaten öyle.
Şeyle konuştuk.
Bizim şey, her, ben hariç her, her şey deva buluyoruz kanserden. Ben hariç ama.
Yok mu kuafın?
Bir kendime bulunuyor.
Terzi kendi söküğünü dikemezmiş hesabı.
Evet evet.
Şey yok mu? Ee, yani kuaf...
Izgaralar için bir üç beş dakika bekleyeceğiz.
Yok çare bulamıyorum. Neden?
üç beş dakika pişiyorlar.
Pişecek mi?
Evet, sıkıntı yok.
Tamam.
Problem yok.
Erdal de o da diyor pişiyor pişiyor desin.
Pişecek, pişecek.
Pişecek pişecek. Öyle bir şey var. Çok seviyorum onu ya. Ee, Cem Yılmaz. Şimdi Erdal diyor, öyle adı öyle geçiyor. Bizim Erdal'a benziyor adı. Erdal diyor, nerede kaldı diyor şeyler diyor. Etler, tavuklar. Böyle Erdal'ın Erdal bir gözü kapalı böyle yapıyor. Pişecek pişecek. Bir göz yok.
Bir yandan da yiyor ama.
Tabii ya götürüyor zaten. Evet, Cem Yılmaz'ın harikaları ya bunlar. Hı. Ben de Erdal'a diyorum ki ne zaman, nerede diyorum yemekler? Böyle yapıyor. Pişecek pişecek. <laughs> Gel baby gel.
Vallahi hoş bulduk Mesut Hanım. Bugün böyle oldu ya.
İyi oldu iyi oldu.
Şey temiz o tabak.
Bir vardı.
Ha, geldi mi?
Geldi aynen.
Ha geldi.
Hı.
Bak çift çift geliyor, görüyor musun?
Çocuklar buraları biraz boşaltın
Teşekkür ederim. Buyurun.
Hepimiz gidiyoruz.
bize.
Allah verdi iki göz
<laughs>
Ba
var.
Siz de böyle buyurun.
ba bardak da var.
Geliyorum, gelirim size.
Hatta siz direkt kaptanın yanına gelin.
Bar
Yok.
Ben oradaydım zaten, sıkıntı yok.
Ha.
Ben organize edeyim şu işleri. İki tane pirzola attırdım sizin için.
Hı hı.
Tavuk pirzola.
Gerek de yoktu aslında ya.
Ya gerek var ya.
O gelir.
Ya ben senden sorumluyum kardeşim ya.
Estağfurullah kaptanım.
Hayret bir şey ya. Ne diyor bu ya?
<laughs>
Gerek yok diyor ya.
Önden şunu
Şey dediler.
Hı.
alalım. Buyurun tabağınıza.
E, Bu şeyle konuştuk. O, Cüneyt aradı beni. O cih- cihazlarla alakalı falan.
Ha, tamam. Cihazlar pazartesi sipariş ediyorsun.
Tabii ki, teşekkür ederim.
Ediyorsun, sipariş ediyorsun ama bunun bir ödemesi falan varsa kolay, basit.
Var.
Ha, işte bu. Olay bu. Yani
Onu e, dilerseniz kredi kartıyla yapabiliriz. Ha, e, havale yoluyla da olabilir.
havale oluyor, şey oluyor, çek.
E, çek olmuyor.
İşte bu kötü.
O firmalar kabul etmiyorlar çeki. Bunlar hep şey firma olduğu için.
Anladım. Hmm. İşte ben elimden geleni yapıyorum.
E,
Hemen yazacaktım. O büyük cihaz var ya, kırk bin liralık.
ye- yeterli. Teşekkür ederim. Efendim?
kırk, kırk bin liralık bir cihaz var şey.
Teşekkür ederim.
E, görüntü mikseri.
Mikseri, evet.
O kırk bin lira.
Ee, evet.
Onu ben çekle karşılayayım dedim.
Ben
Onun için ama.
Tamam.
Hı. Neyse hazır.
şimdi abi bunlar yurt dışı firma olduğu için.
Biraz alayım bari o zaman.
Anladım.
Alayım.
Şey yapmıyorlar.
Kıl tüy yapıyorlar. Kıl tüy.
Yok biraz.
Evet.
Ne yedin? Göster bana.
Tamam tamam. Alayım. Yeter.
Yani yurt dışı firmalar öyle. Bir de Blackmagic gibi hani büyük bir firma bu.
Evet. Hı hı hı. Hı.
Yani bütün bütün dünyaya hani yani televizyon kanallarına şey yapıyorlar.
Hı hı. Evet. O zaman benim çekleri şeye çalışalım.
Ne?
Hani böyle bazı farklar oluyor ya, bilmem neler oluyor.
Kur farkı mı?
Ya, yani şey mesela kamera dört bin lira fark ediyor mesela.
Fark dediğiniz nedir? Evet.
Onlara kullanırlar herhalde.
Ee, ola- olabilir.
Nerede? Olur mu?
Yani
Tuz. Gördün mü?
Şey yapabiliriz.
Orada.
Factoring'de kırdırabiliriz.
öyle olabilir mi?
Tabii.
Tamam.
Ama şöyle bir durum var. Mesela çekiniz ne kadar?
Atıyorum elli bin.
elli bin. Factoring onu size elli bin lira olarak kırmıyor.
Biliyorum, kırk lira.
Ya o kadar da düşük olmaz da yani.
kırk, kırk, kırk.
Yüzde üç. Yüzde üç kırıyor.
İşte yüzde üçü kadar.
Hı hı.
Ne yapıyor? elli binin yüzde üçü. Yüzde onu zaten beş bin lira yapar.
O yaparız öyle factoring.
Aylık yüzde üçten kırıyor ha?
Hayır, yüzde üçten kırıyor yani, çeki kırıyor.
Hemen alıyor.
Yani öyle factoringler var. Alıyor, size parayı veriyor.
Mesela ben üç aylık vade koydumsa yüzde dokuz kırıyor.
Anladım da. He.
Hı.
Yüzde on kırıyor.
Aynen.
Evet.
Öyle de olsa yapacağız. Ne yapalım? Şimdi e, iki ortağımız pazartesini onayladı.
Tamam.
Yani biz iki şekil çalışıyoruz. Bir medya, bir medikal. Hani ikisi, ikisi.
Bilgim var. Evet.
Hı. O şekilde çalışıyoruz.
Yardım edeyim mi sana?
Dur. Dur. Hayır götürme.
İşte şey pazartesi sipariş ediyoruz. Cuma'da senin reji kulübesinde yapılmış olarak
Dur. Dur da ben vereceğim sana.
Hı hı.
oraya giriyoruz.
Tamam.
Vereceğim ben sana.
Pazartesi sipariş edersek çarşamba, perşembe gibi gelir büyük ihtimalle.
Tamam. Evet, evet.
Ee, geldikten sonra zaten geriye bir tek kurulumu kalıyor. Başka bir şey kalmıyor.
Hı. Sen de bir tarafı hazırlıyorsun.
Ben hemen hazırlarım bir tarafı.
Tamam. Ne kadar zamanda hazır olur bir stüdyo?
Al beni.
Şimdi çok teferruatlı olanlar var. Ömer'le konuşmadım hala da.
Hı.
Ama ortada bir e, ne istiyorsa Ömer önce onu hazırlayacağım mesela. Nereye isterse.
Tamam. Hani güzel masalar istiyor.
Aynen aynen. Önce ne istiyorsa o güzel masalar kısmı en sona kalabilir yani.
Ha şey diyorsun sen, önce çevirelim diyorsun camı.
Çünkü onu
Aslına bakarsanız şu anda hani bir an önce önümüzdeki haftaya ki pro- programınızı, yani cumartesi olacak programınızı biz yetiştirme derdindeyiz.
Hı. Yapalım, tamam.
Yani hani cumartesi program, şey özür dilerim, cuma günü programı eğer yapabilirsek oradan yapalım istiyorum.
Yapamazsak geleceğim. Minareden çıkacağım.
Aynen, ondan sonra yine minareye tırmanma var.
Eyvah.
Ben sizi hiç oraya tırmandırmadan direkt hani ilk programı orada, her şey tamam olmayabilir ama en azından size bir orada bir dekor hani halledip cumaya kadar o programınızı orada, teşekkür ederim.
Eyvah. Hı hı. Hı hı. Tamam.
Afiyet olsun.
O programınızı orada, ilk programı da siftahı orada yapmak istiyorum.
Tamam. Tamam, anlaşılmıştır.
İçecek ne alırsınız? Ayran, şalgam, fanta, kola.
Kaptanım, Çetin Bal'dan e, mesaj geldi bu arada, okuyayım size.
Ayran var zaten, yeterli.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim hocam. Denizli'de biraz şartlar, imkanlar kısıtlı tabii. Biraz bende de kekemelik sorunu var vesaire.
Hı.
Ama yine de yarın ne getirir bilemeyiz. Gönüller bir olsun, saygılar, sevgiler.
Annem Çetin Bal.
<laughs>
Çok bizim çok sevdiğimiz bir arkadaş bu.
Evet.
Gıyaben sevdiğimiz arkadaş.
Şey, bende kekemelik sorunu var diyor. Denizli'de şartlar e, pek televizyonluk değildi ama yine de yarın ne getirir bilemeyiz.
Ya ben biraz ortadan girdim de birlikte program mı yapalım teklifi siz götürdünüz.
Dedim ama kekemeymiş. Ha.
Gönüller bir olsun, saygılar, sevgiler.
Şeyi alacak al, seyretmiş mi?
E, zannederim e, iz, linki gönderdi arkadaşlar.
Tamam.
Baktığı zaman geri döner herhalde.
Hı hı. O şeyi e,
Zülkarneyn programını gönderseler güzel olur aslında.
o da olur. Hepsini, hepsini izlesin. Adam hepsini izlesin. Hepsi güzel. Hepsi birbirinden güzel.
Evet.
Hı.
YouTube linkini koy abi.
Zülkarneyn'i ben yapıştırayım şuraya.
E, o çok ilgisini çeker. Hani ilk ondan başlarsa e, ona göre şey yapayım dedim yani.
Hı hı. Evet.
<clears throat> Bizim de bir arka
Çok severim otlanmayı.
Öyle mi?
Ama yok.
Vallahi ben de çok severim. Hadi kaptan beraber.
<laughs> Yok ya şey için. Hmm, ağzıma patates gitsin diye.
patates çok lezzetli olmuş.
Ya kaptan beraber yeriz.
Hı hı.
Patates çok lezzetli olmuş.
Hı hı.
Hı, güzel olur. Doymak şey geliyor.
Oynatma listeleri.
Tırtıklıyorum tıklıyorum.
Hı hı.
Evde kalmak bana yaramıyor abi.
Zülkarneyn.
Hı?
Evde oturmak bana yaramıyor. Evde kalmak bana yaramıyor.
E niye evde oturuyorsun?
Abi ben uyandığımdan beri habire bir şeyler yiyorum evde ya.
Yeme.
Sabah kalkın, yani sabah kalktığım andan itibaren akşam yetinceye kadar sürekli önümde bir şeyler var. Habire bir şey yiyorum.
Gel burada yiyelim bunu ya.
O yüzden ev, e, evde oturmak bana yaramıyor abi.
Nasılsa yiyorsun, gel burada yiyelim. Peki.
Ee, buraya koydum rahat taşısınlar. Sen koyacak mıydın bir şey?
Tamam abi. Yok.
Orada pembelik görüyorum. Ne kadar güzel. Bakar mısın? Güneş buraya kadar geldi grup. Bak tepemize geldi.
Ben şeyden Söke'den gelirken tam güneşin batışına denk geldim abi.
Yansıyor. Hı. Hı hı.
Hı hı.
Çok güzeldi. Bir durayım çekeyim dedim ama geç kalıyorum diye.
Hı hı.
Mesut Hanım, yemekler çok güzeldi.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz size de.
Varsa ilave ederiz. Estağfurullah, ne demek.
Vallahi hem gözümüz hem midemiz doydu.
Allah Halil İbrahim bereketi versin desene.
Amin.
Hepimize, hepimize. Hepimize.
Halil
Bana değil yani. Öyle ev sahiplik yapmayalım burada.
Tamam.
Bura hepimizin bura.
Allah Halil İbrahim bereketi versin.
Amin.
Amin.
Amin. Ba- Bana bile versin yani.
Amin.
Hepimize versin. Aynen. Tüm dünyaya versin.
Amin.
Yani istemeyen tek adamım o da ben bile istiyorum yani.
Vallahi içimi okudunuz kaptanım.
Hı?
İçimi okudunuz.
Hans Van Ayber sayfası var.
İster misin Candaşım?
Ben yedim. O da çok güzeldi. Teşekkür ederim.
Kaptanım size bir Instagram sayfası açacağız.
O ne?
Patates mi?
Evet. Kaptanıma patates. <laughs>
Yok yok. Aslında buraya patates Tamam.
Oraya ben kaydırırım, sen merak etme.
O yeter yeter yeter. Bu sen bira içmez
Candaşım.
Yeterli Ben alkolle, alkolle çok aram yok.
misin ya? Sevmiyorum. Tamam.
Et gelmedi.
Yeterli, teşekkür ederim.
Eti bekliyoruz.
Aramızdaki tek alkolik Cüneyt.
Ne kadar sakin adam.
O da içmez.
Hiç alkolle aram yok,
Ay, çok alkolik o.
Hı, o, o,
yemekle aram yok.
Önüme bakıyor hemen.
o da
Bunu,
<laughs>
içmez.
bunu bitireceğim.
Yok yok.
Şaka ediyorum ya.
Ona göre.
Yok, su içtim sadece.
Bunu bitirmezsen büyüyemezsin.
Ya bırakın gülüm azıcık ya.
Öyle diyor ya. Hayır, önüme bakıyor.
Allah Allah.
Bana da bakmıyor.
Ama ben ha ben biliyorum ama içmeyeceğini, o yüzden baktım yani.
Ön tarafına bardağa bakıyor.
O zaman hadi hep birlikte bir iki üç ya.
İçmez o da. Biz bara giderdik.
Ya.
Ya.
Aynen.
Biz içerdik. O öyle ya su ya
Ya.
Ne haber?
meşrubat.
Ya. Ya. Ya.
Ne ya?
Ne ya?
Size Instagram hesabı açılacak.
Tereyağı.
Hı, güzel.
Bal.
Instagram hesabınız yok.
Hı hı, açalım.
Size bir Instagram hesabı açacağız. Ee, canlı yayınlarınızı Facebook, YouTube, aynı zamanda Instagram'dan da canlı olarak vereceğiz.
Benim Instagram'ım yok değil mi
Şeyde var
Yok.
arkadaşlar?
e,
Var mı?
Var ama nerede olduğunu
Nerede?
va- var bir tane, ben söyleyeyim iletsin arkadaşlar sana.
bilmiyorum. Hı hı.
Şifresi de lazım.